Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Çok güzel bir döneme girdik. Ee, bir video çekmek gerekir diye düşünüyorum. Ee, üzerine konuşacak çok konumuz var. Böyle sohbet ederek ben bazı konulara açıklık getirmek istiyorum. Ee, bir, bir buçuk aydır biliyorsunuz ki majör coinlerde e, çok sıkıcı ve rutin bir dönemdeydik. Yani yatay bir piyasadaydık. Majör coinler ne diye soracak olursanız demirbaş coinlerden bahsediyorum. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin, B N B, Binance'in coin'i vesaire. E, tamamen yatay ve hareketsiz bir piyasada geçtik son bir, bir buçuk ayı. Tabii ben bunun etkisini biraz da e, koronanın e, karantina döneminden e, çıkışa da ve yaz dönemine girişe de yorumluyorum. Haliyle insanlar aylarca piyasada trade etti, hareketliydik. Bir dur, durağanlık yaşadık. E, bu piyasa, bu dönemde de piyasanın artık dinlenmesine olanak verilmişti. E peki bu sırada neler hareket etti markette? Bunun da videosunu bir önceki videomda çektim, iki önceki videomda. DeFi ürünlerine dikkat etmek gerektiğini, DeFi protokollerini, DeFi ekosistemini araştırmanız gerektiğini anlattım. Bir, bir buçuk e, ay önce yaklaşık bir milyar, bir buçuk milyar dolarlık bir teminat kitliyken DeFi protokollerine şu anda iki milyar dolara çıkmış durumda. Altcoin'ler hareketsiz ama DeFi tarafında hala hareket var. Ve bunun boğanın e, fitilini ateşleyebileceğini, böyle bir ihtimalin olduğunu, piyasaya gereken ilgiyi bu süslü ambalajla çekebileceklerini söylemiştim. E, nispeten de öyle oldu. Piyasada DeFi'nin e, ardından bir hareketlilik gelmeye başladı ve majör coinlerde bir hareketlilik var. Şimdi ben sabah bir tweet attım mesela. E, e, bu bildiğim boğa dedim. Ardından böyle şöyle yorumlar geldi. Yok sen iki bin on yediyi görmemişsin. E, yok işte bu boğa mı? Böyle boğa mı olur? E, şimdi arkadaşlar şunu bir netleştirmemiz gerekiyor. Boğa ve ayı algısını e, çoğumuz biliyoruz. Boğa yükseliş dönemi demek, ayı düşüş dönemi demek. Şimdi e, her yükseliş dönemi ayı boğa değil muhakkak. Ancak e, her boğa dönemi de iki bin on yedi olmak zorunda değil. Yani iki bin on yedi dediğimiz olay çok büyük bir yükselişti. Yani e, biz sürekli bir iki bin on yedi boğası beklersek, biz sürekli her şeyin elli x yüz x yapacağı bir dönemi beklersek işin içinden çıkamayız. E, sonuç itibariyle bir tradersanız, bu piyasada yatırımcıysanız yükselişleri değerlendirmeniz, düşüşlerde uzak kalmanız, piyasayı izlemeniz muhakkak gerekli. E, şimdi neden ben boğa diyorum? Mesela böyle bir hareketlilik geldiği zaman boğa diyorum. Belki bu piyasa üç gün sürecek, dört gün sürecek, bir hafta on gün sürecek. Market genel olarak bir yüzde kırk, yüzde elli yapıp düşecek. Bunu da bilemeyiz. Ancak şu anda gözümüzün önünde bir yükselen trend var. Neydi trade stratejimiz? Yükselen bir trend yakaladığında trendin aksine gitmeden duraklarda trend desteklerine gelen paritelerde al satını yaparak paranı arttırmaya çalış. Nispeten de öyle yapıyoruz. Ee, şimdi ben birazdan analizlere de geçeceğim. Birkaç coin'i incelemek istiyorum. Dikkatimi çeken, e, faydalı olabileceğini düşündüğüm grafikleri de göstermek istiyorum size. E, ama dediğim gibi hani bu boğa muhabbeti geçtiğinde artık iki bin on yedi boğası duymaktan kusacağım yani. E, öyle bir şey beklersek para kazanamayız. Bizim her yükselişi değerlendirmemiz, e, piyasa verimliyken, yükselirken Almamız, piyasa düşerken, piyasa ayıya döndüğünde de satmamız gerekiyor. Baktığı zaman yükselirken al, düşerken sat biraz garip gelebilir. Ancak trend stratejisiyle trade ediyorsanız e, iyi stop kullanarak uygun giriş bölgelerinden yükselen trendde girip düşen trendde çıkabilirsiniz. E, böyle bir piyasada da şunu uyarısını çekmek istiyorum size. Güzel bir destekten alım yaptıysanız yüzde üçü yüzde beşe hem marjında hem spotta e, pozisyonu kapatmamanızı öneririm. En azından stop taşıyın. Çünkü sizin o satmaya karar verdiğiniz yerde yükselen piyasada çok düşüş olmuyor çünkü. Yükselen piyasada ard arda yükselişler olur ve yani buradan da yükselmez dediğiniz yerden yükselişler yaşanabiliyor bu piyasalarda. Onun için satmak yerine mesela yüzde iki aşağı stop koyun. Emin olun birkaç kere e, sizi stop etmeden, salınım yapmadan yukarıya birkaç boy daha gidebileceğini göreceksiniz. E, nasıl ki ayı sezonunda düşen bıçak tutulmaz, düşen piyasada e, düştüğü zaman aldığımızda elimizde kalıyor. Bu sefer de sattığımızda da dışarıdan izleyebiliyoruz. Onun için bu dönemde böyle güzel yerden yakaladığınız coinleri kaldı ki e, altcoin'lerin Bitcoin tarafı çok ölü durumda. Ben şimdi size bunu teknik olarak grafik üzerinde de göstereceğim. Şöyle bir grafiğimizi açalım. Ha, ilk grafiğimiz Bitcoin. Bitcoin'e baktığımız zaman zaten yatay bir banttayız arkadaşlar. Bu bölgeyi görüyorsunuz. Bakın Nisan yirmiden beri şöyle bir yatay bantta gidiyoruz. Artık bunun üzerine çıkmamız e, gerçekten bir yükseliş piyasasını onaylayacaktır. E, bunun altına inmemiz de düşüş piyasasının açılabileceğini, defterin açılabileceğini gösterecektir bize. Şimdi total market cap'e bakalım. Market cap'te de e, ufak ufak artışlar var. Ancak bu artış yeterli değil. Market cap'in en azından üç yüz altı bine yatay olarak destektekine, yatay desteğinde kırması, birazcık üst bölgeler atması lazım ki yükselişler hızlanabilsin, biraz daha güven versin. Ee, şimdi coinleri ben sırayla tarayacağım, takip ettiğim coinleri. Şöyle Chiliz'e bakmak istiyorum ben. Chiliz biliyorsunuz çok takip, takipçisi olan, çok tutan ve bana da çok sorulan bir token. E, ben grafiğinde şöyle bir şey gördüm. Bir çanak kulp formasyonu oluşumu var. Potansiyel daha doğrusu. Ne zaman ki bu yüz elli sekiz bölgesi kırılır, o zaman hedefi iki yüz yirmi iki yüz otuz civarına gelebilir formasyon çalışırsa. Chiliz'i beğeniyorum. Her zaman çantamda bulunduruyorum. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Bu benim şahsi olarak beğendiğim ve her zaman e, ufak bir miktarda olsa, yüz bin dolarımın üç bin doları da olsa, çok ufak miktarlarda olsa dediğim gibi her zaman bulundurmaya gayret ediyorum. Sevdiğim bir proje. E, onun dışında Holo takip eden çok arkadaşlar. Holo'nun grafiğine bakacak olursak, e, Holo'da yaklaşık e, iki bin on dokuzdan süregelen e, düşüş trendini kırmış durumda.
Ve şu anda hani stabil bir bölgede takılıyor. dört bin yedi yüzün aşağısına inmediği sürece çok bir problem görmüyorum e, Holo Chain üzerinde de. Ama benim için Holo'nun popülerliği artık bitti. Yeni Holo'lar, yeni hype coin'ler yakalamak gerektiği kanaatindeyim. E, onun dışında R E P, e, DeFi protokolleri arasında fiyatı en yükselmemiş, en potansiyel coinlerden bir tanesiydi. Bunu Telegram'dan bin altı yüz civarında ben Ninja Alts Telegram'ında vermiştim diye hatırlıyorum. Ee, biraz ben demiştim'e döndü olay ama hala baktığınız zaman şu bölgenin geçilimi, e, gerçekten bize faydalı bir yükseliş getirebileceği kanaatindeyim. Tabii ki bu alım buradan diye değil, şu an tepedeyiz. Bakın her zaman ne söylüyorum? Desteğin altı pahalı, direncin üzeri ucuz. Yani desteğin altındayız, direncin altındayız. Şu an fiyat pahalı. Ama direnci geçeriz. Bakın şöyle bir hareket gerçekleşirse e, nereden aldığınızın çok bir önemi yok. Buradan çıkar, buralarda takılır ve bu bölge artık bir destek haline gelir. Deriz ki tamam, burayı destek yaptı. Ben bu bölgeden gireyim. Buradan da stopumu yazayım. Şimdi böyle bir davranış yaparsak sıkıntı yok. Ama gidip en tepeden alırsanız problem yaratabilir. R E P benim beğendiğim bir token. E, V E T'e gelecek olursak V E T'i çok takip eden var. Çok yükseldiği için çok fazla tutan da olduğuna eminim. E, şimdi öncelikle ne kadar yükseldiğini bir göstereyim ben size V E T'in. beş x yapmış. Yani şimdi beş x yapmış bir coin'i buradan tutmak her zaman risktir. Onu ben size söyleyeyim. Yani bir yerde sert düşüş yapacak ama ne zaman? Belki daha fazla gider ama yine benim söylediğim e, yükselmiş coin değil de yeni V E T'leri araştırmanız yönünde. E, bununla alakalı farklı grafikler zaten Twitter'da, Telegram'da böyle potansiyel grafikleri zaten paylaşıyorum. Ama ben yine de bilin diye söylüyorum. Hani böyle durumlar var. E, başınıza iş almayın, çok yükselmiş tokenları incelemeyin. Z R X yine bir DeFi ürünüdür. E, DeFi kullanan bir platform token'ıdır. E, grafiği de gayet güzel. Tabi bu büyük resimde e, gayet güzel kırılım gerçekleşmiş. Bakın bir trend kırmış burada. Şu bölgeyi destek yapmış. Olur da yani şu bölgelere, şu banda inerse şurayı stoplu bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Hani Z R X de benim beğendiğim coinler arasında, ancak şu an alım için uygun yerde görmüyorum. Ee, daha da yükselebilir ama dediğim gibi ben her zaman e, güvenli alım bölgelerinden alım yapmayı tercih ediyorum. Güvenli alım bölgeleri nereler? Destek bölgeleri. Bakın şurası bir destektir. Şu bölge, bu çizgi, bu trend çizgisi bir destektir. Bir düzeltmede marketin bir salınımında buralara gelirse Z R X muhakkak değerlendirilebilecek projelerden bir tanesi. Gelelim Algo'ya. Algo'da gerçekten güzel bir grafik var. Ben Algo'nun e, bu sezon çok iyi e, yükselişler yapabileceğini düşünüyorum. Tabii bu anlattığım senaryolar da Bitcoin'in e, Düşmemesi, marketin çökmemesi durumunda. Bu yataylıkta devam edersek e, Bitcoin gerçekten güzel işler yapacaktır. E, altcoin'ler güzel işler yapacaktır. Algo'da baktığınız zaman B T C tarafında çok yükselmemiş bir parite. Algo da benim favorilerimden bir tanesi. E, F T X'teki sevdiğimiz paritelerden bir tanesi Altcoin Index. E, bakın bu da şu yola kadar gelebilir. Bu bölgeye kadar bir yükselişle şöyle bakalım. Yani market şu anda bir yüzde on daha yükseliş gösterecek gibi gözüküyor. Bunun üzerine çıkarsa artık yükseliş daha da hızlı şiddetlenecektir. E, bu Altperp nedir diye sorarsanız Altperp F T X'in altcoin'lerin genel indeksidir. Yani altcoin'lerin tümüne long ya da short işlem açabildiğiniz bir parite. E, onun dışında DeFi paritesini görüyorsunuz. DeFi paritesi de <clears throat> bakın DeFi ürünlerinin ortalama bir sepeti bu da. Yine F T X'in bir paritesi. DeFi ürünlerinin ortalamasını long ya da short açabiliyorsunuz. Burada DeFi ürünlerinin ortalama güzel bir yükseliş yaptığını görüyorsunuz son dönemde. DeFi'yi de beğeniyorum. Ee, şimdi gelelim Link'e. Link Bitcoin paritesinde A T H yaptı. Yani all time high yaptı. En yukarı çıktı. Ee, bunun nerede dur-, duraksayacağı, nerede biteceği belirsiz. Ee, riskli görüyorum bunu trade etmeyi. A T H yapmış bir coin'i almam. Short içinde bir tepesi olmadığı için short da açamıyoruz. Onun için bunu görmezden geliyorum ama Link'i Tezos takip eder genellikle. E, Tezos da güzel bir yükseliş yapabilir, neden olmasın. Bu arada grafiğim çok eski püskü. Şunları ben bir temizleyeyim. E, bunlar artık yeni formasyonlar, yeni chartlar çizmek gerekiyor. E, Tezos şu an fiyatı yüksek ama dediğim gibi güzel bir destek bölgesi, Tezos'u da değerlendirmek gerektiği kanaatindeyim. Ripple'ın grafiğine bakalım bir de. Yani Ripple gerçekten canı çıkmış arkadaşlar. Şu hale bakar mısınız ya? Yani nereden nereye düşmüş? Artık en önemli desteklerinden bir tanesini kırmıştı ve buradan sonra beli zaten doğrulmadı. Ee, ama dünkü yükselişle birlikte bakın Ripple da aslında hatırı sayılır bir yükseliş yaptı. Hacimde de bir artışı görüyorsunuz. Hani ben zaten bunu Twitter'da söylemiştim. İşaret fişeğini Ripple yakar yani. Majörlerden Ripple güzel bir yükseliş yaptığı zaman bilin ki bunun devamı gelecektir diye. Ee, Ripple'ın yanında da bir de X L M'yi göstereceğim ben size. X L M'de de çok dikkat çeken bir durum var. Şöyle haftalıkta grafiğe bakalım. Bakın e, Lümen iki bin on yedi iki bin on sekiz Ocak'tan beri süregelen düşüş trendinde bir kırılım yaşıyor şu anda. Hatta kırdı. E, retestini de bakın ne kadar sağlıklı yapmış. Görüyor musunuz? Bakın bu bir retesttir.
Çok güzel çalışmış. E, sekiz yüz on stoplu, e, bunu uzun vade değerlendirebilir takip eden arkadaşlar. Lümen'den ben güzel bir hareket bekliyorum açıkçası. E, çünkü çok ciddi bir süre akümüle olmuş. Bakın bu analizi unutmayın. Bu benim en beğendiğim, e, coinlerden bir tanesi şu anda grafik olarak. Ne zamandan beri? Bakın bir yıldır akümüle oluyor arkadaşlar. Tam bir yıldır bu bantta çok güzel akümüle olmuş. E, Lümen'de de durum böyle. E, dominansa gelecek olursak bakın en başta anlatmam gereken şey aslında dominanstı. Neden boğa geldiğini düşünüyorsun? Neden piyasa yükseliyor? Neden piyasa, neden boğa gelebileceğini düşünüyorsun derseniz bakın iki bin on yediden beri, yani iki bin on sekiz Ocak'tan beri artık o en son boğa iki bin on yedi boğası bitti. Artık bir ayı dönemine girdik. Çünkü altcoin'lere inanılmaz bir para girişi geldi. Dominans yüzde otuz altı seviyesine indi. Yani Bitcoin yüzde otuz altı hakimdi markete. Kalan yüzde altmış beşlik kısım Bitcoin altcoin'lerin hakimiyetindeydi. Ve o rakam üç yıl boyunca altcoin'lerin canını eze eze yükselen bir trend oluşturdu grafikte. Buyurun verilerle ortada. Şimdi bu yükselen trend üç yıldır kırılmayan, iki buçuk yıldır kırılmayan trend yaklaşık üç dört gün önce kırıldı. Hani bu ilk kırıldığında ben dominans kırıldı koşun diye bir çığırtkanlık yapmadım. Çünkü hani buralara inip tekrardan sekebilirdi. Ama şu an gördüğünüzde gerçekten bir kırılım var dominansta. Ve bunun, e, şu bölgelere inmesi, elli iki seviyesine inmesi benim için muhtemel ve buraya bir iniş yaşanırsa altcoin'lerde çok güzel yükselişler yaşanacaktır. E, benim boğa gelmesini düşünmem, boğamsı bir piyasada olmamızı düşünmemin sebebi budur. Dediğim gibi, e, iki bin on yedi gibi bir boğa olacak diye bir şey yok. Ancak biz hadi şunu vazgeçelim. E, şuralara kadar bile bir düşüş olsa, altmış bire kadar bile bir düşüş olsa bu marketin yaklaşık yüzde yirmi yükselmesi anlamına gelir. yüzde yirmi de burada yükseldi. Şimdi yüzde kırklık bir yükseliş boğa mıdır? Boğadır. Yükselişten para kazanıyorsak boğadır. Kullanıcılar istiyor ki bir boğa piyasası gelsin, ben alayım elli x yapayım. Böyle değil. Para kazanmak kolay değil. Piyasayı iyi takip etmeniz, e, boğayı ayı ayırt etmeniz gerekiyor. E, onun için, e, hemen böyle boğa geldi ayı geldi diye yapmayalım. Piyasanın durumuna göre hareket edelim. Boğa yükselen bir trenddeysek o trendi sonuna kadar kullanalım. E, güzel kar ettik. Bir karımızı alarak, stopumuzu koyarak, stop olduktan sonra da marketi izleyerek, hani aldın stop oldun bir dakika devam edeceğim değil. Belki trend döndü ve düşüş dönemine geri başladık. E, bunun için çok fazla açgözlü olmadan fırsatları değerlendirip ama bir yandan da temkinli hareket etmek gerekiyor. E, benim marketle alakalı genel analizim bu şekilde. Önümüzdeki günlerde e, umarım daha güzel, daha hareketli bir piyasada olacağımızı ben umuyorum. Bu arada Ninja Traders kanalına da lütfen abone olun. E, orada gün aşırı canlı yayın yapıyoruz piyasayla alakalı. E, oradan da piyasayla alakalı yorumlarımızı ekip olarak yaptığımız analizler hem keyifli geçiyor hem e, güzel analizler yapıyoruz gerçekten. O yayınları da mutlaka takip etmeyi unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. E, kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve likelamayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.